Buyurun avukat bey, hayırdır?
Merhaba Berrin Hanım. Aziz Bey bir ihtarname çekti. Bir hafta içinde evi boşaltmanız gerekiyor.
Ödeyeceğiz dedik ya. Dolandırıcı mıyız biz ya? Evi sırtlayıp firar mı edeceğiz?
Tabii doğrudur fakat ben yalnızca bana verilen direktifleri yerine getiriyorum. Bakın Berrin Hanım, Aziz Bey size oldukça iyi niyetli yaklaşmış. Ek sürede vermiş. Yani istese size hemen icra yollayabilirdi.
Emir Bey?
Na Aysel'cim, işle alakalı bir şey değil, merak etme.
Niçin geldin peki?
Patronu bize ihtar çekmiş.
Ne ihtarı ya? Senetle ilgili mi?
Hı.
İnanmıyorum. Şaka yapıyorsunuz değil mi Emir?
Maalesef gerçek.
Bir hafta içinde ya borcunuzu ödeyin ya evden çıkın diyorlar.
Aleyna, sen de beni taş kalpli birisi gibi yorma, olur mu? Sonuçta babanın verdiği emirleri uyguluyorum sadece.
Emir ne ihtarı, ne evden kovması, ne diyorsunuz siz?
Vicdansız ya. Aleyna kusura bakma ama şu an babana ağız dolusu saydırmak istiyorum.
O kadar uzun boylu değil. O kadarını yapamaz.
Nereye?
Aleyna! Aleyna! Borcunuzu istiyorsunuz değil mi? Sen burada bekle avukat efendi. Ben şimdi Aziz'in parasını getiriyorum.
Nasıl getiriyorsunuz?
Sen bekle. Anne.
O kadar para sende ne gezer ki Aysel Hanım, hı? Benden tırtıkladığın paraları getireceksin değil mi? Hadi getir bakalım.
Ya anne dur bir.
Bırak.
Anne. Ya anne dur, dur. Ya bak sakın o paradan vereyim deme.
Başka nereden vereceğim? Tabii bundan vereceğim. Bahçemde bulduğum parayı harcamak en doğal hakkım.
Kimin parası bilmiyoruz.
Ya kiminse gelsin istesin o zaman. Servet üstünde oturuyorum, kapımda hacizciler bekliyor. Buradan vereceğim tabii. O avukatla da beraber gideceğim. Bunu Aziz'in suratına çarpacağım. Al paranı ver senedimi diyeceğim. 500 lira da bahşiş bırakayım mı kız?
Ya anne paranın sahibi hırsız mı haydut mu bilmiyoruz. Sonradan başımıza bela olacak.
Şimdi ben başımdaki belayı savayım da ondan sonrasını sonra bakarız.